Kanal yirmi üç ekranlarından iyi akşamlar değerli izleyenler. Tarihlerimiz on dört Mayıs iki bin yirmi üçü gösteriyor. Hem Türkiye genelinde hem Elazığ içinde çıkan oyların sonuçlarını sıcak bir şekilde ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Elazığ'da da yüzde yüz oranında aslında oyların sonuçlandığını, sayıldığını görüyoruz. Türkiye genelinde de takiplerimizi sürdürüyoruz. Elazığ'a bakalım şimdi de. Elazığ'da baktığımız zaman oylar neredeyse tamamlandı. Genel hatlarıyla tablodaki verilerin çok fazla değişmeyeceğini söylemek mümkün. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan yüzde altmış yedi nokta on dokuz oranında bir oy aldı. Elazığ'da Kılıçdaroğlu takip etti yirmi sekiz nokta on dokuz oranında bir oyla. Sinan Oğan dört nokta otuz oranında Elazığ'dan oy aldı ve Muharrem İnce sıfır nokta otuz iki oranında bir oy aldı. Şimdi bu tabloya göre baktığımız zaman AK Parti'nin son çıkan verilere göre üç milletvekili çıkardığını görüyoruz Elazığ'dan. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili, Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bir milletvekili çıkardığını görüyoruz. Programı burada noktalarken ekip arkadaşlarımıza bir kez daha tabii ki bir teşekkürü borç biliyorum.
Evet.
Ve hem Elazığ'a hem ülkemize umuyorum ki hayır getirsin bu seçim ve huzur ortamında bu seçimi bitirmiş, noktalamış olalım. Artık bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi geceler dilerim.
İyi geceler dilerim.
Peki.